Hızlı, doğru, tarafsız haber. Erzincan Haber nokta com, Erzincan yirmi dört nokta com.
Değerli arkadaşlar, Erzincan Emniyet Müdürlüğü için hazırladığımız ve ilerideki günlerde bütün Türkiye'ye ve bana göre de bütün dünyaya örnek bir model olacağını düşündüğümüz Aile Polisi projemizi tanıtıyoruz sizlere. Sizden önce dört gruba elli elli anlattık. Siz iki yüz ellinci e, sırada, bu, buradaki son arkadaşımız iki yüz ellinci sırada, yani e, yarıya yaklaştık. altı yüz kişi arkadaşımız bu işte görev alacaklar. Önümüzdeki haftadan itibaren de devam edeceğiz. elli elli gruplar halinde on iki değişik günde altı yüz kişiye bu konunun eğitimini veriyoruz. Biliyorsunuz sizden önce bu konuyu biz Sayın İl Valimize, Sayın Başsavcımıza, Sağlık Müdürümüze, Sayın Emniyet Müdürümüze, Milli Eğitim Temsilcimize, Sosyal Hizmetler Temsilcimize ve Şube Müdürü arkadaşımıza anlattık. Bu proje çok büyük bir kabul görerek gördü. Sayın Valimiz basına bilgi vermemizi emretti. Biz bu emir doğrultusunda geçen haftada basına bu konuyla ilgili olarak bilgi vermiştik. E, basından sonra da sizi tek tek e, grup grup alıyoruz. Bir taraftan halkımızı bu projeye hazırlarken bir taraftan da arkadaşlarımızı bu projeye hazırlıyoruz. Bu projedeki amacımız ne? Niçin böyle bir proje yaptık? Şimdi düşündük ki altı yüz yedi yüz kişilik bir teşkilatı olan, bir Erzincan ilinde teşkilatı olan bir kurum, arkadaş olan, çalışan olan bir kurum daha büyük işler yapmalı, daha büyük işler yapabilir. Halkımızla kaynaşmak, kaynaşmak bizim asli işimiz, bizim görevimiz zaten. Biz bu görevleri yerine getirirken halkımızın ayağına gitmemiz gerekir. Onlarla beraber olmamız gerekir. Aynı frekansta buluştuğumuzda, aynı şekilde düşündüğümüzde, ilin problemlerini ortak bir şekilde yerine getirmeyi amaçladığımızda, çözmeye amaçladığımızda çok büyük sonuçlar alacağımızı ben zaten şimdiden görüyorum. Sizler de farkındasınız. Şimdiye kadar el temasına, şimdiye kadar bir, bir kimsenin yanına gitmeye, şimdiye kadar beraber olmaya, aynı kalp çarpıntısını beraber yaşamaya, aynı kültürü beraber paylaşmanın vermiş olduğu büyük sonuçların önüne şimdiye kadar kimse geçememiş. Biz de burada planladığımız gibi gideceksiniz, oradaki insanımızın, halkımızın halini hatırını soracaksınız. Devletimizin şefkatini alacaksınız. Zaten aslı, asıl görevlerimizden, görevlerimizin başında da bu geliyor. Polis vazife kanunumuzda, vazife, polis vazife senetleri kanunumuzun birinci maddesi, polisin yardıma muhtaç olanlara yardım etmesini, alillere, acizlere, çocuklara yardım etmesini öngörmektedir. Biz bunları oturup da bize gelsinler, fakir, gariban, aciz çocuk bana gelsin diye beklemeyiz. Zaten aciz ve fakir olduğu için, sıkıntı içinde olduğu için biz buna gitmek zorundayız. Bir felçli hastanın sağlık kurumuna gitmesini Haberdar olmak için bize gelmesini bekleyemeyiz. Bir sıkıntı içinde olan ailenin sıkıntısını çözmek için bize geçmez, gelmesini bekleyemeyiz. Zaten sıkıntı içerisinde nasıl bize gelecek böyle bir aile? Biz gideceğiz. Halkımızın ayağına biz gideceğiz. Devrelerimiz vardı. Ekiplerimiz var şu anda. Gidiyoruz zaten ama burada daha sistemli bir halde gideceğiz. İlimizde yirmi iki bin civarında ev var. altı yüz civarında polis arkadaşımız var. otuz sekiz kişiye, otuz sekiz eve, haneye bir polis arkadaşımız düşüyor. Ve gidecek bu arkadaşlarımız orada devletimizi, teşkilatımızı anlatacak. Onlarla bir aynı çarpıntıyı, aynı kalp çarpıntısını hissedeceğiz. Beraber olmayı, beraber problemleri çözme metotlarını arayacağız. Yerinde göreceğiz. Oradaki insanları yerinde tespit edeceğiz. Mali problemleri yerinde göreceğiz. Onları bilgisayar sistemi üzerinde işleyeceğiz. Ve göreceksiniz ki çok kısa sürede Türkiye'nin en mutlu ili, Türkiye'nin en az suç işlenen ili, Türkiye'nin zenginle fakir arasındaki farkının en az olduğu, zengin ve fakirin birbirlerini en çok sevdiği, hastaların en iyi şekilde muamele gördüğü, okula gitmeyen çocukların oranının en az olduğu, okula gitme oranlarının en yüksek seviyeye çıktığı, insanlarımızın çok daha mutlu olduğu, arkadaşlarımızın çok daha mutlu, manevi haz ve zevk içerisinde olduğu bir Erzincan'ı çok kısa bir süresinde göreceksiniz. Türkiye'ye model olabilecek bir sistem. Sistemi tanıtırsak, sistem içerisinde otuz sekiz aileyi, e, yirmi bir bin evi, yirmi iki bin evi, beş yüz elli erkek arkadaşımız, elli bayan arkadaşımızla böldüğümüzde ortalama otuz sekiz ev düşüyor. Haftada bir gün oraya gideceksiniz, oradaki insanları halini hatırını soracaksınız. Oradaki insanların çayını içeceksiniz. Oradaki halkımızla bütünleşeceğiz, beraber olacağız. Aynı atmosferi, aynı havayı soluyacağız. Arkadaşlarımız hemşo, toprağım, şunu bunu diyerekten bir bağ kurmaya çalışıyor. Bir insan kunduracılıktan bir bağ kurmaya çalışıyor. Hem aynı toprakta ben daha önceki birinci şarkımı Van'da yaptım. Bir Van'da çalışan arkadaşımızla bağ kurmaya çalışıyoruz. Niye? Ortak bir noktamızı bulmaya çalışıyoruz. Bizim halkımızla bir ortak noktamız çok, yüzlerce var. İşte bunu bulup aynı frekansta buluşacağız. Halkımızı da güvenlik işleri işinin içerisine alacağız. Halkımız da daha duyarlı olacak. Etrafına karşı daha duyarlı olacak. Kendisini de bu memleketin huzurundan, bu memleketin mutluluğundan sorumlu hissedecek. Halkımız ayrı, polisimiz ayrı gibi olmayacağız. Onlarla beraber, onlarla iç içe yaşayacağız. Göreceksiniz çok kısa süre içerisinde Erzincan'ın kültürüne de, Erzincan'ın tarihine de, Erzincan'ın her yönüyle bütün Türkiye tarafından duyurulmasına vesile olacak bu proje. Sayın Valimizi, Sayın Emniyet Müdürümüzü ulusal kanallar televizyona çıkarmak için yarış yapacaklar birbirleriyle. altı ay sonra kayıtlara geçiyor televizyonlarda. Bunu göreceksiniz ve böyle bir sistem bütün Türkiye'ye çok kısa bir sürede yayılacak. Çünkü terör olaylarının önlenmesinin başka çaresi yok.
İnsanlarımız, mutsuz olan insanlarımız dağa gidiyor. Huzursuz olan, eğitimsiz olan, cahil olan insanlarımız dağa gidiyor. Ve orada boş boşuna ömrünü tüketiyor. Biz bu sistemde mutsuzluğu ortadan kaldırıyoruz. Huzursuzluğu ortadan kaldırıyoruz. Cehaleti ortadan kaldırıyoruz. Mutsuzluğu ortadan kaldırıyoruz ki bir insan mutlu olduğu bir yerde başka bir yere gitmek istemez. Siz burada çok yaşıyorsunuz. Burada çok mutlu olan arkadaşlarımız var. Dört sene sonra gitmiyorlar. Beşinci sene, altıncı sene, yedinci sene burada kalıyorlar. Niye kalıyorlar? Çünkü mutlu burada. Siz ona git dediğiniz zaman bile gitmiyor. Başka yerdeki insanlar atıyor. Başka çaresi yoktur. Bir taraftan halkımızın mutsuzluğunu ortadan kaldıracağız. Bir taraftan cehaleti ortadan kaldıracağız. Bir taraftan insanlarımızın birbirine olan kin ve nefretini ortadan kaldıracağız. Bir taraftan insanımız ve devletimizin farklı olmadığını, buradaki insanların devletine hizmet etmek için burada bulunduğunu, ayrı gruplar, ayrı teşkilatlar, ayrı insanlar olmadığını halkımıza göstereceğiz, göstereceksiniz, gösteriyorsunuz. Bizim yaptığımız bunları sistem içerisine almak, boş bir tane bile insan bırakmamaktır. Çok güzel işler olacak. Becereceksiniz, başaracaksınız bu işleri. Bütün Türkiye'ye örnek olacaksınız. Ve e, Türkiye'nin yeni bir dönem, yeni bir şema, yeni bir kıvılcımını, kurtuluş kıvılcımını şu anda burada attığımızı düşünüyorum. Sizler de buna vesile oldunuz. Çok güzel işler yapacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.